Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulû veşrebû ve lâ tusrifû. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm: La tezûlu kademe abdin yevmel kıyâmeh hattâ yus'ele an erba' İlâ âhiril hadis. Sadaka Resulullah ve neteka habibullah kemâ kâl. Müminler, bugünkü konuşmamın mevzuu israf, gösteriş ve lüks hakkında olacaktır. <clears throat> O bakımdandır ki gösteriş, lüks ve israf sadece malda olmuyor. Bu israf dediğimiz şey vakitlerimizin de israfı manasında anlaşılmalı. Vakitler de israf edilmemelidir. O bakımdandır ki mümin kardeşlerim, yüce dinimizin huzurlu bir hayat için benimsediği prensiplerden birisi de bütün işlerde ölçülü olmaktır. Bunun zıttı olan israf, ihtiyaç sınırını aşmak, aşırı harcamalarda ve ölçüsüz davranışlarda bulunmaktır. Müminler, bu konuda Yüce Allah Celle Celaluhu Hazretleri şöyle buyuruyor. Onlar ki harcadıklarında ne israf ederler ne de cimrilik ederler. İkisi arasında orta bir yol tutarlar diye buyuruluyor.
Allah tarafından bize bahşedilen hayat emanet olarak verilmiştir. Onun için biz bütün nimetleri kullanma tarzımızdan ahirette sorguya mutlaka çekileceğiz. O bakımdandır ki bu hususa işaret eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o gün için şöyle buyuruyor. Kıyamet günü insanoğlu ömrünü nerede harcadığından, yaptığı işleri ne niyetle yaptığından, nasıl kazanıp nereye harcadığından, vücudunu ve sıhhatini nerede ve nasıl değerlendirdiğinden sorguya çekilmedikçe yerinden ayrılamaz buyurmuştur. Hadis-i şerifi bize Tirmizi Sünen, evet, adlı hadis kitabında nakletmektedir. Yine Yüce Rabbimiz o gün verilen nimetlerin hepsinden sorguya çekileceksiniz diye buyuruyor. Müslüman kardeşlerim, bizim burada vazifemiz Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetleri yani kasredip, kısaltıp onların kullanım alanlarını daraltmak gibi bir maksadımız yoktur. Tabi herkes malında, mülkünde, hayatının her dakikasını istediği gibi sarf edebilir. Fakat bu hususta Kur'an-ı Kerim ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ölçüler koymuştur. Onun için emanet olarak verilen maldan da israf etmemek, bir emanet olarak verilen vücut sıhhatimizden, vakitlerimizden de israf etmemek lazım gelmektedir. O bakımdandır ki وَلَا تُبَزِّرْ اِنَّ الْمُبَزِّرِينَ كَانُوا اِخْوَانَ الشَّيَاطِينَ buyurulmaktadır. Böyle varlıklı bir insan olabilirsin. Allah sana bu nimeti vermiştir. Evet, onun hakkını yerine getir. Zekatını ver, sadakasını ver. Fakire fukaraya tasaddukta bulun ve onların da gönüllerini al ve onların da dualarını al ki hem dünyada hem de ahirette ukbada huzur ve saadet içerisinde olasın. Dolayısıyla o fakir fukaranın gönüllerini aldığın takdirde onlar sana zengin olarak dua ederler. Zenginliğin bekası için de dua ederler. Hoşnut ve razı olurlar. Ve diğer taraftan yaptığın bu hal ve hareket, iyi davranışlar, sadakalar, zekatlar vesaire sebebiyle evet <clears throat> sevap da kazanırsın. Allah tarafından sevap da kazanmış olursun. Öylece Cenab-ı Allah'ın sana vermiş olduğu zenginlik nimetini yerine getirmiş, onu o sebeple üzerine tereddüt eden vazifelerini yerine getirmiş sayılırsın. Aziz mümin kardeşlerim, o bakımdandır ki tabi bize normal olarak irademizle Hürriyet verilmiştir ama dinin emrettiği ölçüler içerisinde olmak kaydı şartıyla konuşmak bir nimettir, bir hürriyettir. Ama bağırarak, çağırarak etrafı rahatsız etmek dinen yasaktır. Kul hakkını ihlaldir. Bunlara dikkat etmek gerekmez mi? Bizim sahip olduğumuz, müntesip bulunduğumuz din hem dünyamızın imarı hem de ahiretin imarı için kaideler koymuştur. Mesela bunun gibi yoldan bir eziyet veren herhangi bir nesneyi atmak, bir taşı, bir çöpü, bir cam parçasını, hayvanların veya insanların geçeceği yerlerden, özellikle binek vasıtaların, arabaların geçeceği yerlerden, evet, bir kenara atmak bile bir fazilettir. Sevap olarak bu bize ihsan edilmektedir. Görüyor musunuz az müminler? Yani ne kadar ince hususlara dikkat ediliyor. Onun için kul hakkını da ihlal etmemek lazım. Evet, söylediğimiz gibi bağırıp çağırarak başkalarını, çevreyi rahatsız etmek kul hakkını, evet, ihlaldir. <clears throat> Dolayısıyla bize verilmiş olan nimeti de ihlaldir. Konuşma hürriyetin yanında onun da adabına uygun olarak konuşulması ve yerine getirilmesi bu ihtiyacın icap eder. Onun için kul hakkını ihlal ederek dedikodularda bulunmak, iki kişiyi birbirine düşürmek de yasaklanmıştır. Ve hayatımıza girmiş olan bu hususta da bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Telefonlarla konuşmalarımıza da dikkat etmemiz gerekmektedir. İnşallah bir müsait olduğu zaman telefon konuşmalarının nasıl yapılması lazım geldiğini, evet, bu hutbelerimin bir tanesini size de aktarmayı düşünüyorum. Çünkü o hayatımıza girmiş, kolaylıklar sağlıyor. Ama bu girmiş diye herhangi bir sebeple karşımızdaki muhatabımıza kin ve intikam duygularıyla küfretmek, ağır söz konuşmak, rencide etmek de kul hakkını ihlaldir. Bunlara da dikkat etmek lazımdır. Aziz mümin kardeşlerim, o bakımdandır ki israf, gösteriş ve lüks yani haramdır. İhtiyacın müddet olan miktarınca kullanabilirsin ama fazlası ihtiyaç ve gösteriş için, riya için israf ederek, evet, malımızı, mülkümüzü kullanmak, Allah'ın verdiği bu nimeti çarçur etmek, evet, hakkı olan yerin dışında kullanmak yasaklanmıştır. Zenginim diye bir kimse içki içemez veya sıhhatini bozacak herhangi bir maddeyi israf edemez. Bunların hepsinden, evet, Cenab-ı Allah, evet, yapılan bunlardan dolayı sorguya suale mutlaka tabi tutacaktır bizleri. Dikkatli olmak lazımdır. Evet, vücudumuzu israf etmememiz lazımdır. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Sağlığımızı bozmamamız lazımdır. Dikkat etmemiz lazımdır. Özellikle aziz müminler, Bütün insanlığın kullandığı mallar, mesela kamu hizmetlerine kullanılan mallar, camilerdeki eşyalar veya vakıfta olan eşyalar, özellikle yollarda, kenarlarda efendim olan çeşmeler veyahut da herhangi ihtiyaç maddeleri, ellerimizi, yüzlerimizi yıkadığımız ihtiyaç giderdiğimiz mekanları da güzelce kullanmamız lazımdır. İsraf etmememiz lazımdır. Oraları kirli, berbat, perişan bırakmamamız lazımdır. Hatta kirli, berbat gördüysek oraları temizlemek de, bilesiniz ki müminler umumun evet şeysi olduğu için, kullandığı şey olduğu için bunlar bile faydalı olan davranışlardır. Özellikle demek ki kamu malları, tabii kaynaklar gibi sayısız değerleri de israf etmekteyiz. Günümüzde bunların değeri daha da artmaktadır. Allah'ın bahşettiği maddi imkanların israf edilmesi bir vebal olduğu gibi memleketlerin ekonomik açıdan zayıflamasına da sebep olmaktadır. Yarınlarımız için israftan mutlaka kaçınmalıyız, kaçınmak zorundayız. Çünkü israf Allah'ın verdiği nimetlere karşı bir saygısızlıktır. İktisatlı olmak ise o nimetlere gösterilen bir saygıdır. Allah Teala Celle Celaluhu Hazretleri, evet, İsra suresinin 26-27 ayet-i kerimesine bakınız ne buyurmaktadır? Akrabaya, yoksula, yolda kalmışa haklarını ver, malını israf ile saçıp savurma. Zira saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür diye buyurmuştur. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam.